Önerdiği dünyada yapılan klinik testlerde mantara karşı muhteşem etki gösteren aynı Safalı Kudret Narı ekstraktlı mantar spreyinden göndereceğiz.
Ay! Daha bakalım.
Hem de Ebu Buhari garantisiyle. Bakın bu sprey mucize diyorum, mucize.
Ha, top oynayak hadi.
Ayağınızda mantar mı var? Ayağınızda nasır mı var?
Dur şurada otur top oynayak.
Çatlak mı var? Kötü koku mu var?
Al topu.
Parmak arasında kaşıntı mı var?
Nerede top oynayak?
Bu mucize sprey hepsini sadece dört
Hadi top oynayak. Hoppa.
Şu sıralar en büyük sorunları kilo veriliyor.
Ba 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 ba. Top.
İş tabii kilo vermeye gelince bir sürü farklı yollar, yöntemler ortaya çıkıyor.
Baba topu ver. Bum. Top gitti.
Ben sizi bir iş kadınıyla tanıştıracağım.
Top gitti lan. Lan.
İsmi Seda Saydam.
Oh.
yüz kırk kilo imiş Seda Hanım.
Bana küçük topu versene. Baba.
Fotoğraflarından da görüyorsunuz.
Baba.
Az nasıl azmettiğini de anlatacak şimdi.
Onu bırak da gelsin.
Ve o azmin sonu yetmiş kiloya düşmüş.
Hadi ver.
Tam yetmiş kilo birden vermiş. Nasıl? Dinleyelim bakalım.
yüz kırk kiloya ulaştığımda önemli bir sunumu yapamadım şirkette. Çorabımı giyemedim. Kendimi o, o an hazır hissettim. Kendini kilo vermeye hazır hissetti ve yola koyuldu. Azimle yüz kırk kilodan yetmiş kiloya kadar düştü. Tamamıyla değişti. Neredeyse yarı yarıya azaldığını aldım. Evet. Seda Saydam tekstil sektöründe çalışan bir iş kadını. Çocukluğundan beri kilo onun en büyük problemi. İş gereği aile seyahatlerde olduğu için tabii halalar, babaanneler, el bebek, gül bebek. O yalnızlık duygusuyla birlikte içimde bir Seda büyütmeye başladım. O benim arkadaşımdı, dostumdu, ailemdi. Hatta ilk diyetiyle de çocukluğunda tanıştı. Bugüne kadar yüzlerce kez diyete başladı. Ancak verdiği kiloları hep geri aldı.
Gel.
Bütünsel olarak hazır olmadığında başlıyorsun, kilo veriyorsun, sonra tekrar geri alıyorsun.
Akın gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Çünkü bırakıyorsun, ciğer hazır değil.
Gel. Gel.
Seda Saydam beş yıl önce mide bypassı ameliyatı oldu ve elli iki bedenden üst bedene kadar düştü. Mesela üst bedenim yüz dokuz buçuktan yüz bire indi.
Gel. Gel.
Belde